Sevgili arkadaşlar, herkese iyi günler. Ben Baba Tarih Muhammet Öztürk. Bugün sizlerle Baba Tarih Muhabbet Tadında Çözümler başlığıyla sunduğumuz Baba Tarih Muhabbet Soru Bankası'nın içinden çıkan birkaç soruyu sizlerle paylaşacağım. Aslında birkaç soru diyorum ama <laughs> yani soru bankasına da haksızlık yapmak istemiyorum. Çok da bu konuda mütevazı olmak da istemiyorum açıkçası. Çünkü öyle bir soru bankası ki piyasada soru bankası olup da içinden bu kadar soru çıkan başka bir soru bankası yok. Baba Tarih Soru Bankası'nın içeriğiyle ilgili size daha önceki videolarda bilgi paylaştım. Ama şimdi gelin görün bir sorulara beraber bir bakalım ve neden bu soru bankasını sizlerin çözmesini istediğimi net bir şekilde görün arkadaşlar. Öncelikle 2015 yılında 10 test sorusu, 2016'da 9, 2017'de 8, 2018'de 11 ve 2019'da 7 test sorusu ÖSYM'nin KPSS Genel Kültür Sınavında sorduğu soru kitabımızdan çıktı. Tersine çevirip sormuşlar. Yani tersine çevirip sormuşlar, doğrudan alıp sormuşlar. Ben bunun örneklerini size göstereceğim. Tabii 10 sorunun, 9 sorunun, 11 sorunun hepsini gösteremiyorum. Bunlar kitabımızda fazlasıyla var. Orada işaretledik. Bakabilirsiniz arkadaşlar. Devam edelim. Bakın buraya tablosunu oluşturdum bunu sizin için. 2015'ten 2016'ya kadar ünitesinden test numarasına kadar, soru numarasına kadar elinde kitabı olan arkadaşlarımız varsa buradan kontrol edebilirler. Siz de kitabı aldıktan sonra buradan kontrol edebilirsiniz. Ya hocam yok öyle bir şey demiyoruz. Diyemiyorsunuz. Net olarak size bunu soruyorum arkadaşlar. Şimdi bakın. 2019'dan başlayalım. Arkadaşlar 2019 yılında çıkan 7 sorunun birkaç tanesini sizle paylaşayım. ÖSYM şunu sordu. Dedi ki İngiltere Başbakanı Chamberlain'in Almanya'ya karşı ortaya koyduğu politika nedir diye sordu. Cevap yatıştırma politikasıydı. Biz İkinci Dünya Savaşı öncesi gelişmeler ünitesinin ikinci testinin 11. sorusunda bakın ne sormuşuz. 1930'lu yıllarda yatıştırma politikasını ortaya koyan devlet, yatıştırma politikasının uygulandığı devlet hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir diye sormuştuk arkadaşlar. Cevabımız İngiltere ve Almanya'ydı. Bakın İngiltere, birinci öncülle İngiltere'yi eşleştiriyoruz ve Chamberlain'in Almanya'ya karşı ortaya koyduğu politikayı doğrudan biz sorduk. Yani eveleyip gevelemenin anlamı yok. ÖSYM'nin sorduğu bir soru ve soru bankamızda olan bir soru arkadaşlar. Diğer bir soru. Mustafa Kemal hangisinin hazırlıkları sırasında Sine-i Millet'e dönmüştür? Arkadaşlar cevap Erzurum Kongresi'ydi. Ve biz de ne yaptık? Sorumuzda bakın bunu nasıl ifade ettik. Mustafa Kemal Amasya görüşmesinden sonra Erzurum'a geldi. Şunları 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 yaptı. 7-8 Temmuz gecesi askerlik görevinden istifa etti ve Sine-i Millet'e döndü arkadaşlar. Bizim doğrudan sormuş olduğumuz bir soruydu.
Evet, 2019 örneklerini verdik. Şimdi 2018 örneklerinden devam edelim. Tam 11 soru. ÖSYM'nin sorduğu soru şu. Ahmet Karahisarı, Şeyh Hamdullah hangi alanda ünlüdür? Cevap hat arkadaşlar, hat sanatıydı. Biz nasıl sorduk? Biz de dedik ki Fatih ve Yavuz döneminde görev yapmış hattatların kıblesi olarak bilinen hattat kimdir? Şeyh Hamdullah. Arkadaşlar Şeyh Hamdullah hattır, hattattır, hat sanatının ünlü bir kişisidir. Yine 2018 yılında bir soru. Mustafa Kemal Rum sındığı ifadesini hangi savaş için kullanmıştır? Cevap neydi? Başkomutanlık Meydan Muharebesi. ÖSYM bunu böyle sordu. Biz ne yaptık? Başkomutanlık Meydan Muharebesi hangi isimle ifade etmiştir Mustafa Kemal diye sorduk. Cevap Rum sındığı. Arkadaşlar ÖSYM soruyu alıp tersine çevirmiş, soru vermiş. Diğer bir 2018 sorusu. Said Halim Paşa hangi fikir akımının temsilcisidir? İslamcılık. Arkadaşlar biz de 3 tane öncül verdik. Mehmet Akif, Said Halim Paşa, Ahmet Hamdi Akseki. Hangisi İslamcılık fikrini savunan kişiler arasında gösterilebilir diye sormuştuk. Üçü de vardı arkadaşlar. Said Halim Paşa, İslamcılık, Said Halim Paşa, İslamcılık. Geçelim 2017'ye. 2017'de 8 tane test sorusu çıktı arkadaşlar. Soru 1, ÖSYM'nin sorduğu bir soru. Gümrü Antlaşması ile ilgili olarak hangisi söylenemez? Doğu sınırı kesinlik kazanmıştır. Söylenemez. Biz ne sormuşuz? Gümrü Antlaşması'nın önemini ifade eden cümleler arasında hangisi yer almaz? Cevap D. Doğu sınırı kesin olarak çizilmiştir. Buyurun. Aynı soru arkadaşlar. Aynı soru. Bir aynı soru daha. KPSS Genel Kültür 2017 sorusu. ÖSYM sordu. Kıbrıs Barış Harekatı sırasında Türkiye'de başbakan olan kişi kimdir? Bülent Ecevit. Biz ne sorduk? Biz aynısını sormuşuz. Kıbrıs Barış Harekatı yapıldığında Türkiye'de başbakan olarak görev yapan kişi kim? Cevap Bülent Ecevit arkadaşlar. Bakın var burada test 2 soru 6 yumuşama dönemine bakın. Geçelim diğer yılımıza 2016'ya geçelim. Tam 9 soru çıktı arkadaşlar. Bir tanesini verelim. ÖSYM ne sordu? Birinci Göktürk Devleti'nin en parlak dönemini sordu. Cevap Mukan Kağan'dı. Biz ne yaptık? Biz de bütün devletlerin en güçlü hükümdarlarını sorduk. Tek soruda birleştirdik. Tek soruda birleştirdik. Birinci Göktürk Devleti Mukan Kağan en güçlü olduğu dönem arkadaşlar. İslamiyet öncesi Türk Tarihi Ünitesi test 6 soru 9. 2016 diğer bir soru. ÖSYM sordu. Beylerbeyi ve Çırağan Sarayı'nı hangi padişah yaptırdı diye sordu. Cevap Abdülaziz'di. Biz ne sorduk? Beylerbeyi'ni, Çırağan'ı hangisi Yıldız Sarayı'ndan hangisi Abdülaziz döneminde yapılmıştır diye sorduk. Tersine çevirmiş ÖSYM, alıp soru vermiş. Bakın bir 2016 sorusu. Irak sınırının çizimi için 1924'te toplanan konferans hangisidir? Haliç Konferansı. ÖSYM sordu bunu. Biz ne sorduk? Musul meselesinin Irak sınırının çözümü için 1924 yılında toplanan konferansın adı nedir? Cevap Haliç Konferansı. Arkadaşlar 2016'larda falan bunlar KPSS kaynaklarında yoktu. İlk kez Baba Tarih soru cevapta ve Baba Tarih Soru Bankası'nda vardı arkadaşlar bunlar.
Evet, devam edelim. 2015'e geçelim. 2015'te tam 10 soru. Şehirlerin şahı olarak bilinen şehir hangisidir? Semerkant. ÖSYM sordu bunu. Biz ne sorduk? Hangisi Timur ile beraber şehirlerin şahı unvanıyla anılmaya başlamıştır? Cevap Semerkant. Arkadaşlar 2015'te ilk kez Baba Tarih Soru Cevap'ta ve Baba Tarih Soru Bankası'nda olan bir soruydu. Hatta ben bu soruyu o zaman Facebook sayfamızda sormuştum. Demişti ki arkadaşlar yorum yapmış, hocam çok ağır bir soru demişti. Bu soru gelmez demişti. Bu alan sorusu demişti. Ben de onlara şunu demiştim. Siz onu bilemezsiniz. Bunu ÖSYM bilir. Siz bu bilgiyi alın, öğrenin demiştim. Ve 3 ay sonra ÖSYM onu sormuştu 2015'te. Şimdi bakıyorum da kitaplara Semerkant şehirlerin şahı unvanı koymuşlar. Ya bunu soru çıkmadan önce koyacaksın arkadaşım. Baba Tarih soru cevapta ve Baba Tarih Soru Bankası için söylüyorum şimdi. Soru Bankası'nda ben test sorusu olarak sordum bunu. Evet. 2015'te soruydu arkadaşlar. Bakın 1. TBMM'nin kurucu ve ihtilalci bir meclis olduğunun kanıtları nedir diye sordu ÖSYM. Teşkilat Esasiye Kanunu ve saltanatın kaldırılmasıydı cevap. Öncüllü 1-2-3 öncüllü diye sormuştu. Biz de aynı öncüllü sorduk. Tersine çevirdik sorduk. Teşkilat Esasiye Kanunu yapması, saltanatı kaldırması olayları göz önünde bulundurulduğunda bir ihtilalci meclis, bakın ihtilalci meclis, iki kurucu meclis, bakın kurucu meclis özelliklerinden hangisine sahip olduğu söylenebilir diye sormuştuk. ÖSYM aynı yıl bu soruyu tersine çevirdi sordu. Sadece 2015'te değil, 2016, 17, 18, 19'da aynısını yaptı. Tersine çevirip soruyor. Aynen alıp soruyor. 2015'te sorduğumuz bir soru İsmail Gaspıralı daha kaynaklarda yoktu arkadaşlar. İsmail Gaspıralı hangi fikir akımının temsilcisidir? Türkçülüktü. ÖSYM sordu soruyu. Biz ne sorduk? Osmanlı Devleti'nde Türkçülük fikrini savunan kişiler arasında gösterilemez diye sorduk arkadaşlar. Yusuf Akçıralar, Mehmet Emin Yurdakullar, Ziya Gökalpler, İsmail Gaspıralıları sorduk. ÖSYM aynı yıl bunu sordu. Sadece İsmail Gaspıralı'yı sordu. Mustafa Kemal 1915'teki ilk görev yeri neresidir? Şam. Şimdi çok klasik bir bilgi haline geldi 2020 yılında, 2020'de, 2019 artık çok klasik bilgi haline geldi bunlar. 2015'te biz bunu test sorumuza, test soru bankamıza aldık arkadaşlar ve sorduk. 1915'te Mustafa Kemal ilk görev yeri neresidir? Şam, Suriye. ÖSYM 2015'te bunu sordu. 5 sene önce sordu. 2015'te yine Erzurum Kongresi'nin bağımsızlıkla ilgili maddeleri nelerdir diye sordu ÖSYM. Biz ne sorduk? Erzurum Kongresi'nin aşağıdaki maddelerinden hangisi doğrudan bağımsızlık düşüncesine vurgu yapılmamıştır diye sorduk arkadaşlar. Bakın yani bu bir yorum sorusu, yorum sorusu ve yorum sorusu da var arkadaşlar. Bilgi soruları, yorum sorusu, Baba Tarih Soru Bankası'nda fazlası da var. Son olarak slaytın ekranına tekrardan bunu getiriyorum. Arkadaşlar bakın, bir konu anlatımlı kitapta, bir farklı bir anlatım kitabında 20'nin üzerine soru bulabilirsiniz. 15'in üzerine soru bile bulabilirsiniz. Biz Baba Tarih soru cevap kitabımızda zaten her sene 20 üzerinde genel kültür sorusunu yakaladık. 24'ler, 25'ler, 26'lar, 23'ler bunu yakaladık. Ama soru bankasında böyle bir istatistik olan soru bankası yok. Baba Tarih muhabbet tadında çözümler soru bankası, Baba Tarih muhabbet soru bankamız başka birçok konuda sizin için önemli. Onları ben soru bankamızı tanıttığımız videoda size anlattım. Ama bakın alın birebir örnek. 2020'de ne olacak? 2020'de 22'de ne olacak arkadaşlar? 8, 9, 10 soru bu soru bankasından çıkacak. Buyurun. Son karar sizin. Görüşmek üzere. Başarılar diliyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.